İskenderun tabii başarıları yaşamış bir şehir. Ee, bu başarılardan birini de bugün hep beraber yaşadık. Üçüncü ligden ikinci lige takımımız yükseldi. Heyecanlı, stresli bir sezon geçirdik. Ama kulüp başkanımız, teknik heyetimiz ve futbolcularımızın gayretiyle bugün ipi göğüsleyen bir e, takım olmanın heyecanını yaşıyoruz. E, bu şampiyonluk tüm şehir hak etti. Şehrimize hayırlı olsun. Ee, İnşallah daha iyi sonuçlarla bir üst liglere çıkmak e, takımımıza nasip olur. Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi çok mutluyuz. Ee, bugün gerçekten bir duygu karmaşası yaşıyoruz. Hem öğlenleyin şehidimizi defnettik. Allah rahmet eylesin. Cephedeki bütün kardeşlerimizi Rabbim sağ salim ailelerine, yuvalarına kavuştursun inşallah. Ama hayat devam ediyor. Bir yandan da şehrimizin takımının bugün şampiyonluğunu hep beraber burada coşkuyla kutladık. Tabii İskenderun bunu çoktan hak etti. İskenderun şehir olarak spor geleneğinin, futbol geleneğinin olduğu bir şehir ve bu şehrin takımına hemşerilerimiz inandı, biz inandık. Fakat İskenderunspor'u bin dokuz yüz altmış yedi ruhuyla zafere taşıyan asıl kadroları ben burada özellikle anmak istiyorum. Kulüp Başkanımız Sayın Hakan Bolat'a, teknik ekibe ve futbolcularımıza çok teşekkür ediyorum. Yüreklerini ortaya koydular. Arkadaki coşkuyu şöyle ben çekmenizi istirham ediyorum. Bu arkadaşlarımızın tamamı İskenderun'dan geldiler. Dün gece otobüse bindiler, saatlerce yollarda beklediler. Takımlarını Ankara'da da olsa yalnız bırakmadılar. Desteklemeye devam ettiler ve sonuçta hep beraber kupayı kaldırdık. Ben şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kulübümüzün de başarılarının devamını temenni ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.